Çorum F K Başkanı Fatih Özcan, Çorum Web T V'nin gerçekleştirdiği canlı yayında spor yazarlarının sorularına cevap verdi. Geçtiğimiz sezonu değerlendiren Özcan, transferler ve yeni sezona ilişkin hedeflerinden söz etti. Özcan, bu sezon tüm her şeyi geri plana ittiğini, tek hedefinin şampiyon olarak üst lige çıkmak istediğini belirterek ya bu takımın altında kalacağım ya o kupayı bu şehre getireceğim dedi.
Takım olmayı bir türlü ne Bahri Hoca ne ben ne İsmet Hoca maalesef başaramadık. Bu da bu kulübün başkanı olarak şahsıma aittir. Kadro planlaması da şahsıma aittir. Bu başarısızlık da şahsıma aittir. Şimdi başarısızlıkla, başarısızlıkla yüzleşiyoruz. İnşallah hatalarımızdan ders çıkartıp önümüzdeki sezon aynı hataların içerisine düşmemeye gayret edeceğiz. Çok da geçmiş sezonda da takılıp kalmak istemiyorum. Benim uzun vadeli bir planım yok. Çorum Spor'a on yedi yaşında, on altı yaşındaki çocukları yetiştireceğim. Benim öyle bir hedefim yok. Benim önceliğim bu takımın acilen bir üst lige çıkması. Ben çıtayı çok yükselttim. Ben birinci lige çıkmak istiyorum. Ben oranın tadını almak istiyorum. Bu memlekete yabancı oyuncu getirmek istiyorum. Bu memlekete yabancı oyuncu gelsin, yabancı oyuncu izlesin. Kültürümüz biraz daha artsın. Biz birinci lig hiç görmedik. Evet, yükselme grubu oynadık o İstanbulspor döneminde. Ama normal iki devam ederdi, yükselme grubuna gider. Playoff'lar gibi oynardın. Artık biz buralarda durmamalıyız Rıfat'cığım. Onun için de ben bu sene her şeyimi oraya verdim. İnşallah uzun vadede o dediğim proje ilerleyen yıllarda biz devam edersek ben kendime çok ömür biçemiyorum. Yani çok devam edebileceğimi düşünmüyorum ömür olarak. Ben ne dedim bu sene? Küme düşmeme oynanırsa ben yokum dedim. Çalışmalarımı yaptım. Şampiyonluğa takım kuracağıma inandım. Hüseyin Aşkın şahittir buna. Onun yanına gittiğimde de söyledim. Şampiyonluğa kuracağıma inandığım için bu sene biz öyle proje muroje değil. Biz vura vura bu sene şampiyonluğa takım kuruyoruz. Yine başarısız olursak, yine yani Allah korusun Buğra'nın deyimiyle yine fiyasko bir sezon olursa ki olabilir. Hatalar yapabiliriz ama ben bir sonraki seneyi kaldırabileceğimi sağlık açısından düşünmüyorum. O yüzden benim hedefim kupayı almak, projeler sonra. Oyuncu içeride başkanını görmek istiyor. Kötü giderken primini istiyor, iyi giderken sırtını sıvazlanmasını istiyor, bazen fırça yemek istiyor.
Kesinlikle başkanım. Fırça yemek istiyor.
O yüzden bu sene kimse kusura bakmasın. Bu kollarımı bu yüzden bilerek ironi yaparak katladım. Ben bu kolları katladım. O kupa gelmezse ben bu takımın altında kalırım. Ben kalınca da herkesi bırakırım. Bir bedel ödenecekse sezon sonu Oğuzhan Yalçın'la Fatih Hocam bu bedeli ödeyecek. Biz bu ateşten gömleği giyeceğiz. Bu sene tekrar yukarıya doğru kendimizi atma adına elimizden gelen gayreti iyi çalıştığımızı düşünüyorum. Sağlıklı çalışıyoruz. Acele etmiyoruz. Bu daha önce biten transferlerdi. Herkes inansın, herkes güvensin. Ee, ben ya bu sezon bu takımı çıkartırım ya da onun o takımın altında kalırım. O kadar söyleyeyim.